Merhabalar, EgeVeKlavye'ye tekrardan hoş geldiniz. Şimdi Beni Yak Kendini Yak, Her Şeyi Yak isimli parçayı, adı bu değil sanırım, Her Şeyi Yak olması lazım adında sadece. O parçayı öğretmek istiyorum. Sözleri Sezen Aksu'ya ait. Sezen Aksu'nun icra ettiği bir parça, sonra Duman'ın çok güzel bir şekilde icra ettiği parça. Bestesi Yunan bir besteciye ait olan harika beste. Bunun yine tamamını çaldığım videoyu önce izlemenizi öneririm. Çünkü ona yönelik anlatmaya çalışacağım. Ona benzer şekilde nasıl çalabildiğinizi göstereceğim. Elimden geldiğince. Başlayalım. Parçalara başlarken ne yapıyoruz? Parçamızın tonunu buluyoruz. Tonunu size söyleyeyim. Re minör. Re minör tonunda olduğu için re minör gamını hemen bir çalalım. Re, mi, fa, sol, la, si bemol, do, re. Re doğal minör gamı. Re armonik minör gamını da çalalım çünkü lazım olacak parçada. Tek fark do'yu do diyez yapıyoruz. Bu ikisini de iki oktav çalmanızda fayda var. Duman versiyonunda daha yakın çalacağım. Kulağım ona daha aşina olduğu için ama sonuçta aynı beste. Nasıl bir riffle giriyor? Bunu yaparken sol elimiz ne yapsın? Hadi bir bakalım. Şimdi gitarda bunu rock tarzıyla çalarken e, power chord denen şeyi bastıkları için çoğunlukla, yani akorun bir ve beşinci seslerini bastıkları için re la'ya basmamız bizim güzel açık bir sol el eşliği e, yapmamızı sağlayacak. Bir deneyelim. Şimdi bazı notalar bununla böyle çarpışıyor. Ama bu her zaman kötü bir şey demek değil. Burada bazen isteyebiliriz. Bakın. Bu çok yakın bir ses. Aslında normalde genelde çalınmayabilir. Böyle bir çarpışma istemediğimiz zaman burada bence kötü duyulmuyor. Her zaman kulağınıza güvenin. Burada, burada sanki bir şeylerin değişmesi lazım. Burada yine dönebiliriz, evet. Ana akorumuza. Ama şu arada burada bir, bir şeyler değişiyor. Bir armoniyi bir kurcalamış. Farklı bir şeye gitmemiz lazım. Çok uzağa gitmemize gerek yok. Bir yana kaydırıyoruz.
Re minörden, Re power chord'undan ya da hemen alttaki do'ya indik. Do majör aslında bu ama sadece bir ve beşini çalıyoruz. Bunu çalanlar ve daha fazla çeşitlilik isteyenler için ondan da bir ses, bir tam ses aşağı inebilirsiniz yani. Do, si bemol, do sol, sonra si bemol fa. Bu hareket zaten rock müzikte çok kullanılır. Veya çıkışı. Aynı şekilde sağ elde bir beş basıyoruz ya sol elde. Sağ elde de melodiye eşlik etmek için arada bu beşi ekleyebiliriz. Bunları fark ettiyseniz sık sık basıyorum böyle. üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Bunu yapmamın sebebi gitardaki bu e, telleri penayla çekmenin taklit etmesi. Onlar sürekli böyle e, yarım vuruş veya çeyrek vuruşlarla düzenli bir şekilde çekiyorlar ya teli. Ben onu burada taklit ediyorum. Bu parçaya yakışıyor bence. Şimdi ana melodiye geçelim. Beni yak, kendini yak, her şeyi yak derken ne yapıyor? Yine akorumuz re minörde başlıyor. Karışık bir melodi yok. Gamımızı bildiğimiz için ve bu gam içinden seçeceğimiz için çoğunlukla bunu kulaktan çıkarabilirsiniz rahat bir şekilde. Buraya kadar bir nasıl bir sol el yapabileceğimize bakalım. Aynı hareket, başlangıçta yaptığımız hareket buna uyuyor. Çünkü bundan sonra bağlayacağımız yer bunun da aşağısı. Fark ettiyseniz bu hani sadece o anda ne uyar buna diye düşünmememiz lazım. Aynı zamanda nereye bağlayacağız bunu da düşünmemiz lazım. Bunların hepsi bir bulmaca, bir puzzle gibi. Noktaları birleştiriyorsunuz. Nereden nereye gidersem güzel duyulur. Aynı zamanda ama o anda da güzel duyulması lazım. Sonra bağlayacağın yere giderken hoş bir hareket yaratması da gerekiyor. Gerek, gerekiyor. Bir de sol elde ne yapıyorum? Bunu sürekli böyle eşit şeyde basmak yerine arada bazılarına vurgu katıyorum.
Bu bir e, çeşitlilik katmanızı sağlıyor tabii ki. Ve sol elde gizli bir melodi varmış gibi bir izlenim yaratmanızı da sağlıyor. Bu kısma geldik. Sol el bunu yaptı, bunu yaptı. Sonra la'ya indik. Sağ el şimdi re armonik minöre geçeceğiz burada. Çünkü la majör sebeplerini, teorik sebeplerini atölye serisini, teori atölyesini izleyerek de daha fikir edinebilirsiniz. Bunların armonik minörün ne zaman kullanılabildiğine dair. Melodi şu şekilde. Neydi re armonik minör? Buradan seçiyoruz. Buraya kadar bir çalalım. Burada bir değişmesi lazım. Hafif yukarı kaydırıyorum. Sole geldim. Yine buraya çözüldüm. Bir daha yapıyorum buraya kadar. Birinci vuruşta girmiyor melodi. Dikkat edin. Aşağı indim hemen sole. Melodi buraya çıktı. Yine re minör içindeyiz fark ettiyseniz. Ve re'ye çözüldük. Demek ki burada ilk akorumuza dönmemiz lazım. Ne yapmıştık? Yapabilirsiniz ama bunu beğenmedim. Şöyle yapalım. Bu daha iyi. O kadar çok hareket yapmamıza gerek yok çünkü sürekli böyle hareketler katmamıza gerek yok. Parçayı belki ikinci tekrarda dönerken biraz daha derinlik ve çeşitlilik katmak için ekleyebiliriz ama şu an gerek yok. Bu bir alternatif. Ne yaptım? Re la çalmak yerine la re çaldım. Basta re olmadığı için o kadar bitmiş duyulmadı ama bitmiş duyulmasına gerek yok çünkü hop melodiye baştan dönüp bir daha çalacağız. O yüzden bu da yapabileceğiniz bir opsiyon. Buralarda pedala basıyorum. Yoksa pedala basmazsam şöyle olur.
Bunları bağlamak için biraz pedal kullanmanız iyi olabilir. İstediğiniz ses buysa tabii kullanmayın, bana ne. Ben kullanmayı sevdim sadece. Ama pedal kullanırken dikkat etmeniz gereken şey neydi? Tekrar hatırlatayım. Bu akordan bu akora giderken pedalı kaldırmazsanız bu sesler birbirine karışır ve bu istemediğimiz bir şey. O yüzden ne zaman akor değiştirirseniz pedaldan ayağınızı kaldırın, geri basın. Pedalı sıfırlayın yani. Oktav değiştirebilirsiniz istediğiniz yerde. Re fa basmaya başladım burada. Çünkü re minör akorum bu. Re minör akorunun içinden istediğim iki notayı seçebilirim. Re fa seçtim. Bunu başlangıçta da yapabilirsiniz. Tabii bu sizin artık yaratıcılığınıza kalmış biraz. Değişik opsiyonlarınızı gösteriyorum. Yani illa benim gösterdiğime bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Kendiniz deneyin. Her zaman bunu teşvik etmeye çalışıyorum ben. Deney yapın. Belki size o güzel gözükecek. Belki başka bir şey güzel duyulacak. O yüzden her zaman denemenizi şiddetle teşvik etmek istiyorum. Mesela bakın. Sol elin üst notasını sabit tutacağım. Yine güzel duyulacak. Burada bir disonans yarattık. Ama kötü olacak diye bir şey yok. Çok yumuşak bir disonans da yaratabilirsiniz böyle. Gelelim Allah'ım Allah'ım diye yakardığı yere. Burada melodinin beşinci derecesinden başlıyoruz. Ve yavaş yavaş aşağı iniyoruz fark ettiyseniz. Sol eldeki eşliği şöyle yapabiliriz.
Yine her zaman yaptığımız şeyi re, la, do, sol, si bemol, fa ve la mi olarak gerçekleştirebiliriz. Bu aralığın özelliği power chord aralığı, yani tam beşli aralığı olması. Stabil duyuluyor. Armoniyi destekliyor alttan. Gayet tutarlı bir ses. Melodiyi duyuyorsunuz değil mi kafanızda? Sadece bunu çalsam bile bakın hissettirebilmeniz lazım tek elle çalarken de. İki el birlikte çalıyorum. Şimdi buradan sonra başa dönmek isteyebilirsiniz. Veya ana riff vardı galiba, emin değilim. Şarkıyı dinleyin ve sırasını doğru çalın istiyorsanız. Ana riff şöyleydi. Burada bir hareket, sol elde hareket yapmaya gerek yok demiştik. İkinci tekrar çalarken nasıl geliştirebilirsiniz sol eli? Böyle çalmak yerine bu power chord'u tam beşli aralığı kök sesi üste bir daha ekleyin. Böylece dolu bir ses, daha dolu bir ses alacaksınız. Daha da dolu bir ses için melodiyi çifteleyin. Yani oktavla çalın. Ve her tekrarda çeşitlilik katmak güzel bir şey olacağından dolayı, sıkıcılığı azaltacağından dolayı biraz düşünün. Nasıl geliştirebilirim bunu diye. Nasıl bir çeşitleme yaratabilirim? İnsanları nasıl şaşırtabilirim diye. Benim gösterdiğim akorlarda kalmayın. Bambaşka bir akora gidin mesela. Ama burada kulağınıza güvenmeniz gerekiyor yine. Mesela bambaşka bir akorla deneyeyim şimdi.
Bu olmadı mesela. Çok değişik. Neden olmasın? Bakın bambaşka bir armonik hareket yarattım. Deneyin böyle. Benim gösterdiklerimi baz alın, temel alın ama eliniz hata yapmaya gitsin. Sürekli hatalar yapın. Hatalardan yüzde biri güzel duyulacaktır. Yüz hata yapsanız bir tane yeni bir şey keşfetmiş olacaksınız. Bunları güzel duyulsun diye çalmıyorum. Sadece nasıl hata yapabileceğinizi göstermek istiyorum. Bunlardan bir tane kulağınıza sineni katabilirsiniz çalışmanıza. O yüzden çalışırken kendinizi özgür bırakabilmeniz çok önemli. Kendinizi affetmeniz lazım. Gelecekte yapacağınız hatalardan dolayı. Çünkü bu öz afla hareket ettiğiniz zaman yaratıcılığın sınırlarını açmaya başlamış oluyorsunuz. Ve yaratıcılığın kapılarını açtığınızda da gelişim hızınız tavan yapıyor. Benden bu şarkı için bu kadar. Instagram hesabına gidip oradaki YouTube'a gelemeyen kısa içerikleri de takip etmeyi unutmayınız. Diğer nasıl çalınır videolar için bir playlist var. Ona tıklayabilirsiniz ve kanala abone olup zil sembolüne bastığınızda da bildirimlerden haberdar olabiliyorsunuz. Beni Yak Kendini Yak şarkısı bu şekilde çalınır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.